Aman beyzadem, hoş geldiniz. Şeref bahşettiniz.
Albayım kırmızı halıyı unutmuşsunuz ama.
Zevzeklenme hemen. Hadi yürü içeri, kahvaltı hazır.
Vay albayım, kahvaltının yine dibine vurmuşsunuz.
Tamam otur hadi otur.
Gözünüzdeki soruların cevabı bende yok albayım.
İnnallâhe mine sabirin.
Durum fecaat derecesinde kötü.
Babanla ateşkes olmadı yani.
Asım Bey.
Tamam uzatma. Anlat.
Albayım, bence o ateşkes sadece sizin hayalinizde. Yani rica ediyorum başka bir cephe açmayın.
Evladım ama bir müzakere etmeniz gerekiyor.
Albayım hangi savaş bir günde bitmiş?
Tamam ben de hemen bitsin demiyorum ama artık cenk olmasın yeter.
Kahvaltımı edebilir miyim?
Anladım. Buyur.
Çay.
Lütfen.
Ne demek? Alo.
Barış oğlum koş.
Tamam.
Oğlum burada bir araba var görmen lazım.
Ya tamam geliyorum.
Ha.
Ben çıkıyorum. Anahtarını almayı unutma.
Albayım hangi davete icabet ediyorsunuz diye sorabilir miyim?
Cıvıma. Söylemem gereken bir şey olsaydı herhalde söylerdim değil mi? Hadi bakalım. Ha. Çıkmadan sofrayı toplamayı unutma.
Emredersiniz komutanım.